Selam can dostlar. yirmi Ekim iki bin yirmi beş Pazartesi günündeyiz ve her zaman olduğu gibi sevgi ve şifa enerjileriyle başlıyoruz haftaya. Kendimi Reiki enerjisine açtım ve ben bir kanalım. Hasta olanların şifalanmasına, dertli olanların devasını bulmasına, borçlu olanların borçlarını ödeme kolaylığına ve hayatınızın her neresinde sevgiye ve şifaya ihtiyacınız varsa oraların şifalanmasına, dünyadaki tüm savaşların bitip barışın hakim olmasına, sevgi ve merhametin tüm insanlığın yüreğinde parlaması için Reiki enerjisi göndermeye niyet ediyorum. Olsun o halde diyelim, oldu. Evet, Ekim ayını da bitiriyoruz. Az kaldı. Ayın yirmisine geldik. Biraz daha gittiğimizde Ekim ayı da bitecek arkadaşlar. Bu hafta Ay Terazi burcunda hareketine başladığı bir süreçte başlıyoruz. Bu da bizim ilişkiler, aynı zamanda ortaklıklar, denge kurmak, adalet, böyle diplomasi, bu konuların çok daha gündemimizde olacağı, çok daha fazla ikili ilişkiler ve toplu ilişkilerimizde, dışarıdan duyduklarımızda bu konuların çok daha yoğun olduğunu söyleyebiliriz. Yükselene baktığımızda Kova burcu yükseliyor bu hafta başlangıcında. Bu da bize işte e, toplu görüşmeler, özgürlükler, daha fazla hani adaletle ilgili konuşmalarda özgürlüğün, özgür olmanın e, isteğinin daha fazla olabileceğini, konuşmalarımızda daha çok bu temaları daha fazla yapabileceğimizi, bilimsel konular, uzay konusu e, da aynı zamanda S T K'lar, e, işte toplu e, yapılan işler, arkadaş, geniş arkadaş çevrelerimizde yapacağımız pek çok görüşmenin, konuşmanın, e, burada dengelenmek istemenin, adalet istemenin daha ön planda olabileceğini gösteriyor bize. Bu haftanın en önemli e, olaylarından bir tanesi de Mars'ın Merkür'le kavuşumu. Yani Merkür Mars'a doğru gitti ve bizim dilimizin kemiğinin olmadığı bir sürece girmiş oluyoruz. Ağzımızdan pek çok şey çıkabilir. Çok sert konuşmalar ya da çok böyle hani yeniden başlatma, yeniden başka bir şeyleri oluşturma, işte bilinmeyen şeyleri söyleme gibi pek çok şey çıkabilir. Burada hani söz var vezir eder, söz var rezil eder. Burada buna çok dikkat etmek gerekiyor. Yani rezil olmaktansa böyle çok kuvvetli Doğruyu söyleyen, kendini iyi, etrafına iyi götüren konuşmalarımızı yapmak çok daha etkili ve iyi olacaktır diye hatırlatma yapmak istedim. Ve bu hafta bir de yeni ayımız var. Bu yeni ay Terazi burcunda gerçekleşiyor. yirmi sekiz derecede ve bunun Sabian sembolüne baktığımızda ise işte bir adam yeni bir yola koyuluyor anlamına geliyor ama anlamı işte keşfetmek, cesaret göstermek, yeni başlangıçlar yapmak. Terazi burcunda olduğu için işte yeni bir ilişkiye başlanılabilir, yeni bir ortaklığa başlanılabilir. Aynı zamanda bir evlilik olabilir. Bunlarla ilgili pek çok konunun hayatımızda olabileceğini gösteriyor. Dengesiz, dengeyi kurma, dengelenme noktasını bu başlangıçlarda yapmak çok önemli olacaktır. Dengeyi kurmak nasıl olur? İyi bir planlamayla olur. Yani bir şeyi başlayacaksanız, daha önce hedeflediyseniz ayın yirmi birinde yarın gerçekleşecek. Yarını tam olarak baz almayıp biraz daha böyle şey yapabilirsiniz. Hani bu haftanın sonuna doğru başlayabilirsiniz. O başlangıç daha iyi olacaktır. Yeni ay fazına geçmiş olursa daha iyi olur. O zaman keşfedeceğiniz, cesaret göstereceğiniz şeyler çok daha iyi olacaktır. Peki burçlara nasıl bir etkisi var bu yeni ayın derseniz, yükselen burcunuza göre söylüyorum ama güneş burcunuza göre de düşünebilirsiniz. Sevgili koçlar, sizler yedinci evinizde gerçekleşecek bu yeni ay ilişkileriniz, eğer evliyseniz eşinizle yeni bir başlangıç, yeni bir cesaret gerektiren bazı adımlar atabilirsiniz. Yeni bir ortaklık kurabilirsiniz, ortak bir iş açabilirsiniz ya da yeni bir danışman, hukuksal bir alanda çalışıyorsanız hukuki alanlarda yeni bir dava. Hani bu konular biraz daha fazla gündeminizde olacak. Şu hep aklınızda bulunsun. Merkürle Mars'ın kavuşumu sözlerde çok önemli. İlişkilerinizde, eşinizle, ortağınızla yapacağınız işlerde o sözleri çok daha doğru kullanarak yapmanız sizin açınızdan çok daha etkili ve iyi olacaktır. Sevgili boğalara geldiğimizde onlar ise altıncı evlerinde karşılayacaklar. Bu da günlük yaşamınızda yepyeni bir işe başlayacağınız, cesaret göstereceğiniz yeni bir çalışma, yeni bir hani iş düzeni yapabilirsiniz. Yeni bir hayvan edinebilirsiniz. Evcil bir hayvan, bir kedi, bir köpek. Artık neyi seviyorsanız.
Evcil bir hayvan edinebilirsiniz. Daha fazla böyle e, yapacağınız işlerde hani dengeyi arayacağınız, biraz daha hani ortak kuracağınız e, konuları gündeme alacağınız bir süreç olacaktır. Sevgili ikizler, sizin eğer çocuklarınız varsa ya da kendi hobileriniz, çocuklarınız varsa çocuklarınızla alakalı yeni bazı girişimler, sözler duyacaksınız. Onların hayatlarında yeni bir başlangıç olabilir. Eğer evli değilseniz, çocuğunuz yoksa yeni bir sevgili hayatınıza gelebilir sevgili ikizler. Yani birisiyle tanışabilirsiniz. Onunla bir uzun bir yolculuğa çıkma niyetinde olabilirsiniz. Burada yine sözlere çok dikkat etmenizi tavsiye ederim. Aynı zamanda yeni hobiler edinebilirsiniz. Yeni bir başlangıç yaptığınızda kazançlı bir başlangıç yapmak için iyi bir planlama da yapmanız gerekiyor sevgili ikizler. Yengeçlere geldiğimizde sevgili yengeçler, sizler de ev, yuva, aile, ilişkiler, anne babanızla olan iletişiminizde eğer bir kırgınlık, bir küskünlük varsa bunu düzeltmek ya da evinizde bir yeni bir eşya alma, yeni bir şeyleri değiştirme ile alakalı bazı içsel değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz. Aile içerisindeki dengeyi kurmaya çalışabilirsiniz. Farklı bir şeyler yapıp cesaret gösterip evin içerisinde ya da ailenizle alakalı yeni bir başlangıcın olabileceğini gösteriyor gökyüzü bize. Sevgili aslanlar, sizler de yeni bir eğitime başlayabilirsiniz. Yeni yolculuklara çıkabilirsiniz. Kardeşleriniz ve yakınlarınızın yeni bir başlangıç yaptığını haber alabilirsiniz. Bunlarla ilgili pek çok gündeminiz olacağını gösteriyor bize. Sevgili Başaklara geldiğimizde onlar parasal konularda, harcamalarda, yeni para kazanma noktalarında biraz daha atak olabilirler. Yeni başlangıçlar yapabilirler. Harcamalarınıza birazcık daha fazla dikkat edin. Yapacağınız konuşmalar ve iletişimde kuracağınız kişilere dikkat edin. Onların doğru söyleyip yanlış söylediklerini çok dikkat etmenizde fayda var. Harcamalarınıza dikkat edin.
Eğer iyi bir yatırım yaparsanız buradan da iyi bir kazanç elde etme şansınız da olabilir. Sevgili teraziler, siz de hayatınızla alakalı yeni bir e, düşünceniz olabilir. Diyebilirsiniz ki yeni bir meslek edinmek istiyorum ya da e, artık ben şu ana kadar yaşadığım şeyleri bırakıp yeni bir başlangıç yapmak istiyorum. Söylemek istediğim her şeyi söylemek istiyorum diyebilirsiniz. Yeni bir başlangıç sizin için var. Hayatınızda yapmak istediğiniz pek çok yeni olayı planlamayı yapabilirsiniz. Sevgili akrepler, sizler de biraz daha hani içsel dünyanızı yenilemek, kendinizle hesaplaşmak, yeni bir hayata başlamak ve düşüncelerinizde farklı bir şeyleri oturtturmaya çalıştığınız bir süreç olabilir. Zihninizde dengelenmeye çalışıyor olabilirsiniz bu süreçte. Sevgili yaylar, siz de yeni bir arkadaş çevresi ya da sosyal sorumluluk projesine katılabilirsiniz. Ona, orada yapacağınız şeylerde güzel başarılar elde etmenizi temenni ediyorum. Sevgili oğlaklar, sizler de yeni bir işe başlayabilirsiniz. Patronunuzla yeni bir iletişim kurabilirsiniz. Yeni bir e, departmana girebilirsiniz. Yani daha fazla görünür olma, daha fazla hani e, hayatınızda, işinizle alakalı pek çok değişim e, ve dönüşümü gerçekleştireceğiniz bir süreç olabilir sevgili kovalar. Yurt dışı bağlantılarınızla alakalı yurt dışı geziler, bağlantılar, internet üzerinden yapacağınız e, görüşmeler burada yeni bir başlangıcı gösteriyor size sevgili kovalar. E, eğer bu zamana kadar bir yurt dışı bağlantınız yoksa bununla alakalı pek çok gelişmenin olabileceğini söyleyebiliriz. Eğer e, vize başvurusunda bulunacaksanız işte e, Perşembeden sonra başvurmanızı tavsiye ederim. Bu da sizin için iyi bir başlangıç olabilir. Ee, sevgili balıklar, sizler de beraber kazanç elde ettiğiniz e, ya da bankalar, krediler, bunlarla hani kredilerinizi yapılandırmak, banka işlemlerinizi halletmekle alakalı gündemleriniz olabilir. Bunları halledebilirsiniz diye düşünüyorum. Kimse hakkında hani şey yapmayın, nasıl söyleyelim? Hani mazeret üretmeyin. Onları olduğu gibi görmeye çalışın. Söylediğiniz sözlerin hani ne kendinize ne başkasını kandırmasına izin vermeyin. Çünkü sekizinci ev biraz daha böyle zorlu bir evdir. Yapacağınız o anlaşmalar, sözleşmelerde biraz daha dikkatli olmakta, özellikle bankasal işlemlerde dikkatli olmakta fayda var diyorum sevgili balıklar. İyi bir başlangıç olsun hepimiz için. Bu haftalıkta bu kadar olsun. Sevgi ve Işıkla kalın. Hoşça kalın.